Sayın Cumhurbaşkanım, duyuyor musunuz bizi? Evet evet benim. Teşekkür ederiz.
Yani gerçekten zor da olsa güzel bir netice oldu.
Çok şükür.
Şimdi artık lider konuma da geçtik. Bu hafta Letonya'yı da inşallah Konya'da şöyle mağlup etmemiz halinde artık işi tamamı almış oluyoruz.
İnşallah, inşallah Sayın
Lider, lider olduk Sayın Cumhurbaşkanım.
Montella'ya
Evet, hoca burada.
Hocamız burada.
Teşekkürler. Teşekkürler President Başkan.
Söyle.
Hocamızın çok selamı var size Sayın Cumhurbaşkanım.
Duyuyor efendim sizi. Hoca duyuyor.
Per me è un onore rappresentare nel calcio la Turchia, quindi oggi
Benim için çok büyük bir onur Türkiye'yi temsil etmek futbolda.
siamo tutti fieri di questo, di questa prestazione e di questa vittoria.
Hepimiz gururluyuz böyle bir galibiyet aldığımız, aldığımız için ve çok mutluyuz.
Tebrik ediyoruz.
Grazie.
Tüm takım efendim, bir saniye. Tüm, tüm takımın selamları var efendim. Çocuklarımızı tebrik ediyoruz. Çok saygılar efendim.
Başkanım.
Evet, saygılar sunuyoruz. Sağ olun efendim. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz efendim.